Arkadaşlar başlıyoruz. Evet. Emirkan okuyalım bakalım burayı. Evet. Emirkan okuyalım burayı. Allah Allah. Sıra kimdeydi? Ses. Arkadaş bunlar niye konuşmuyor ya? Alo. Alo.
Efendim?
Niye konuşmuyorsun? Emirkan oku diyorum. Bekliyorsun ya.
Hocam sesiniz gelmedi bana.
Ha, oku bakayım.
Okurum hocam. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerin çözüm kümesini bulunuşu. A sıfıra eşit değildir olmak üzere A, B, C birer gerçek sayı olsun. AX kare artı BX artı C sıfırdan küçüktür. AX kare artı BX C'ye küçük eşittir. Sıfıra küçük eşittir. AX kare artı BX artı C sıfırdan büyük ise AX kare artı BX artı C sıfırdan büyük eşittir. İfadelerine ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler denir. Çözüm kümesini bulmak için ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin varsa x1 ve x2 gerçek kökleri bulunarak tablo yapılır. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 gerçek sayıları olsun. X2 x1'den büyük olmak üzere aşağıdaki tabloda okey mi tabloyu?
Yok, şimdi tabloya bakın arkadaşlar, herkes baksın. Kökleri biz yazdık ya böyle. Kökleri yazdık. Kökün en sağından başlıyoruz. A ile aynı işaretli. Aradaki işaret ise arkadaşlar A ile zıt işaretli. Sonra A ile aynı işaretli şeklinde işaret tablosu yapılarak çözüm kümesi bulunur diyebiliriz. Hemen ilk örneğimize bakalım arkadaşlar. Sıradan tekrar bakalım sırada kim var? Tersten mi alsak? Bu sefer tersten alalım. Kerem 1, İrem 2, Gizem 3, Emirkan 4, Burcu 5, Burak 6, Beyza 7, Ali Özyıldırım 8, Eyüp 9. Evet, başlıyoruz.
Okuyorum hocam. X kare eksi 2x küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım.
Arkadaşlar öncelikle x kare eksi 2x eşittir 0 diyorum. X parantezine alıyorum. X eksi 2 eşittir 0. Buradan x1 kökümüz 0, x2 kökümüz 2 olarak çıkar. Hemen bir tablo yapıyoruz arkadaşlar. Buraya x yazıyorum. Buraya fx. Fx tamamı arkadaşlar. Siz şunun tamamına fx diyebilirsiniz. Fx ne olacak? Sıfırdan küçük ya da eşit olan yerleri dahil edeceğiz. X sonsuz diyorum. Artı sonsuz diyorum. Kökleri de küçükten büyüğe doğru yazıyorum. En küçük kök 0. Sonraki kök nedir? 2'dir. Şimdi A'nın işareti nedir? A neydi? X karenin katsayısı. Şuradaki değer 1 arkadaşlar. Şuradaki değer 1. Yani A'mız 1. A'mız artı 1 sıfırdan büyük. Yani işareti artı. O zaman en sağdan başlıyorum. İşareti artı. Sonra eksi, sonra artı. Bana diyor ki sıfırdan küçük ya da eşit olanları A. Sıfırdan küçük olan yer neresi? Burasıdır. Eşit olanları da dahil et diyor sıfıra. O zaman ben şöyle diyebilirim. 0 kapalı aralığı, 0 dahil, 2 de dahil. Şıklarda bunu arayabilirim. Eğer şıklarda bu yoksa şu şekildeki yazılım da olabilir. 0 küçük eşit x küçük eşit 2. Ya bu şekilde karşıma çıkar ya da bu şekilde karşıma çıkar. Çözüm kümemiz bu şekilde olacak. ÇK çözüm kümesi bu şekilde düşünebiliriz. Tamam arkadaşlar.
Tamamdır hocam.
Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Evet, devam ediyoruz.
Okuyorum hocam. 3x kare eksi 27 büyüktür sıfırdan eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım.
Evet, 3x kare eksi 27 sıfıra eşitliyorum. Sıfıra eşitliyorum. 3x parantezini alıyorum arkadaşlar. 3x diyorum. 3 parantezi, 3 parantezine. X kare eksi 9 eşittir 0. Buradan x artı eksi 3 çıkar kökler. Hemen tablo yapıyoruz. Eksi 3 artı 3 eksi sonsuz artı sonsuz X tamamına fx diyorum. Fx sıfırdan büyük. İşaret nedir? Artıdır. Bakın işaret artı. Artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olan yerler şurası. Bir de şurası. Bakın eşitlik yok. Dikkat edin. Yani şu ifade şöyle olsaydı eşitlik olanları da alacaktım. Öyle olmadığı için şöyle diyoruz. ÇK çözüm kümesi şöyle olacak. Eksi sonsuz 3 aralığı, eksi 3 aralığı, bileşim 3 artı sonsuz aralığı. Bu şekilde olacak. Normal parantez arkadaşlar. Dikkat. Tamam. Çözüm kümemiz bu şekilde olacak. Evet. Var mı sormak istediğimiz, anlamadığımız yer?
Yok hocam.
Evet. Sıradaki örneğimiz. Evet, dinliyoruz. Kim okuyor? Alo. Alo. Sesim geliyor mu? Ses 1 2 deneme eşitsizliği sağlayan farklı x tam sayı değerlerinin sayısını bulunuz. Evet, bulalım bakalım arkadaşlar. Bulalım. Şimdi ne yaparız? Ne ederiz? Arkadaşlar köklerini biz bulmaya çalışalım. Şunu çarpanlara ayırırsak x eksi 3 çarpı x artı 2 olur. 0'a eşitledim. Kökler birisi 3 çıktı. Diğeri eksi 2 çıktı. Eksi 2, 3 artı sonsuz, eksi sonsuz, x, fx sıfırdan küçük eşit. İşaret nedir? Artı, eksi, artı, sıfırdan küçük olan yer şurasıdır. Eşitlik var mı? Var. Yani eksi 2, 3 kapalı aralığı olacak. Kaç tane tam sayı var bu aralıkta arkadaşlar? Onu soruyor. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. 6 tane tam sayı değerimiz var.
Tamam arkadaşlar. 6 tane tam sayı değerimiz var.
Anlaşıldı hocam.
Evet. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde ne yapalım? Şöyle yapalım mı? Biraz şey oldu. 10 dakika. Benim dersimden sonra ders var mı size? Bu yok değil mi?
Yok hocam.
Yok.
Yok. O zaman şöyle mi yapalım? Bunu zamanında bitirelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar bir 10 dakika ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Tamam.
Tamamdır hocam.